Hakan Çalan oldu burada On numara her yerde Şimdi eller havaya ha, ah, ha, ha, ah. Lamborghini Caramba This is made in Italia The lifestyle la vida loca ah, ah, ah. Tüm babalar da burada Seyfici kızlar etrafta Top top story de abla ah, ah, yeah, Ya yeah. ya International lady Dance dance, dance very crazy. Salla salla Rihanna Çok güzel çokolata Yalla yalla Habibim Yalla yalla Habibim, yalla, yalla, habibim. Ah, Aşkım bebeğim tadı o